Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz metinlerin sınıflandırılması. Metinlerin sınıflandırılması konusu sözlü anlatım ve yazılı anlatım olarak öncelikle ikiye ayrılmakta. Sözlü anlatım, sunum, panel, forum, açık oturum, sempozyum, münazara, söylev, konferans ve mülakattan oluşmakta. Yazılı anlatımımız öncelikle kendi içerisinde ikiye ayrılmakta. Sanatsal, edebi metinler ve öğretici metinler olmak üzere ve bunlar da kendi içerisinde çeşitli dallara ayrılmakta. Öğretici metinlerimiz, gazete çevresinde oluşan metinler, tarihi, felsefi, bilimsel, kişisel hayatı konu alan metinler olmak üzere kendi içerisinde dallara ayrılmakta. Ve yine gazete çevresinde oluşan metinlerim makale, deneme, sohbet, fıkra, eleştiri, röportaj ve haber yazısı olmak üzere kendi içerisinde dallara ayrılmaktadır. Ve yine kişisel hayatı konu alan metinlerim mektup, günlük, anı, biyografi, otobiyografi, monografi ve gezi yazısından oluşmaktadır. Sanatsal metinlere gelelim. Sanatsal yani edebi metinlerimiz coşku ve heyecanı dile getiren metinler yani şiir. Ayrıca olay çevresinde oluşan metinler olmak üzere ikiye ayrılmakta. Olay çevresinde oluşan metinlerimiz göstermeye bağlı edebi metinler ve anlatmaya bağlı edebi metinler olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Göstermeye bağlı edebi metinlerimiz geleneksel Türk tiyatrosu ve modern Türk tiyatrosu olmak üzere yine kendi içinde dallara ayrılmakta. Geleneksel Türk tiyatromuzu Karagöz, Orta Oyunu, Meddah, Köy Seyirlik Oyunu oluşturmakta. Modern Türk tiyatrosunu ise trajedi, komedi, dram ve absürt tiyatro oluşturmaktadır. Anlatmaya bağlı edebi metinlerimiz ise masal, destan, halk hikayesi, mesnevi, manzum hikaye, fabıl, hikaye ve romandan oluşmaktadır. Evet, dilerseniz şimdi bu dallara ayırdığımız metinlerin sınıflandırılmasını tek tek işleyelim. Evet, ilk işleyeceğimiz konu sözlü anlatım türleri. Sözlü anlatım türleri içerisine ilk etapta sunum girmekte. Sunum, önceden planlanmış ve hazırlanmış bir konuyu etkili ve anlaşılır bir biçimde dinleyicilere aktarmak için yapılan konuşmalardır. Evet, daha önce planlıyoruz, bir konu belirliyoruz ve bunu dinleyicilere etkili ve anlaşılır bir şekilde aktarıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Forum, forum panelin sonunda arkadaşlar dinleyicilerin katılmasıyla oluşur. Başkan panelden sonra mutlaka forum yapacağını duyurmalıdır.
Ve forum bir başkan yönetiminde gerçekleşir. Bakın forum buysa panel ne? Ha, bir panele bakalım. Toplumu ilgilendiren bir konunun dinleyiciler önünde işte sohbet havasında ama uzmanlar tarafından tartışılması ve yine bakın bir panel bir başkan yönetiminde yapılıyor ve konuşmacı sayısı da üç altı arasında değişiyor. İşte bu panelden sonra yapılan şey, yani panelin sonunda dinleyicilerin de konuya katılmasına ben forum diyorum arkadaşlar. Başkan mutlaka panel bitiminde forum yapılacağını duyuruyor ve forum da bir başkan yönetiminde gerçekleşiyor. Panel, tekrar ediyorum, toplumu ilgilendiren bir konuyu dinleyiciler önünde böyle sohbet havası içerisinde ama kesinlikle uzmanlar tarafından tartışılması ve panel bir başkan yönetiminde yapılıyor. Arkadaşlar, forum panelden sonra dinleyicilerin soru cevap şeklinde katılmasıdır. Gelelim açık oturuma. Açık oturumda yine bakın toplumu ilgilendiren bir konum var. Uzmanlarım var ve bir başkanım var. Ve dinleyici bir grubum var. Ama hani bu dinleyici grup olmadan da yapılabiliyor. Hani bu açık oturum radyo ve televizyon stüdyolarında, dinleyici huzurunda ya da dinleyici olmadan da yapılabiliyor. Ve açık oturum bir başkan yönetiminde yine yapılıyor. Ve konuşmacı sayım yine sınırlı. Evet arkadaşlar. Gelelim sempozyuma, bilgi şöleni. Sempozyum diğer ismiyle bilgi şöneli, şöleni. Bir konunun çeşitli yönleri üzerinde bakın aynı oturumda konunun uzmanları tarafından ve kesinlikle bir bildiri olması gerekiyor bakın. Bildiri hazırlanarak sunulan tartışmalardır. Bir konu var, çeşitli yönleri üzerinde tartışacağım. Aynı oturumda tartışacağım ve kesinlikle bir bildirim olması gerekiyor. Bildiri. Arkadaşlar bakın bildiri konuşmacıların, konuşmacıların konunun belirli bölümlerini sunduğu bilimsel metin yani kısaca arkadaşlar. Hani o konu hangi konu tartışıyorsak onun belirli bölümlerini böyle bir bilimsel metin şeklinde insanlara sunuyorlar bildiride. Ve sempozyumun olmazsa olmazı bildiridir arkadaşlar. Diğer tartışma türlerine göre bunun yani sempozyumun bilimsel değeri daha fazladır. Konuşmacı sayısı da en fazla altı olmak zorundadır arkadaşlar. Amaç diğer konuşmacıları ya da dinleyicileri ikna etmek değildir bakın. Her oturumda oturum başkanı değişiyor bakın.
Çok önemli. Her oturumda oturum başkanı değişiyor ve bakın bilimsel değeri daha fazla ve kesinlikle bir neyim varmış? Bildirim varmış. Tamam. Şimdi geldik münazaraya. Arkadaşlar münazara bir tezle antitezin jüri önünde tartışılmasıdır. Ve bu iki grup var. Tezim var, antitezim var. Bir grup tezi savunuyor, bir grupta onu çürütmeye çalışıyor ve kesinlikle kazanan kaybedenin olduğu bir türdür. Jürim var. Jürimde en az üç kişim bulunmakta. Ve kesinlikle bir başkanım yine var. Gruplar en fazla dört kişiden oluşabiliyor. Her grubun bir başkanı yani sözcüsü olacak. Ve jüri tartışmanın sonunda kazananı, kaybedeni ilan edecek. Gelelim bir ayrıntıya. Bakın arkadaşlar, panel resmi bir hava taşımaması, tartışmanın herhangi bir sonuca bağlanmadan sadece tartışılması, yani düşüncelerin açıklanması yönüyle açık oturumdan ayrılıyor. Açık oturum panele göre daha planlı bir tartışmadır. Aralarındaki fark da budur. Şimdi gelelim konferans. Bakın, konferans dinleyicilere bilim, işte sanat, edebiyat gibi konularda bilgi vermek amacıyla düzenlenen konuşmalardır. Ve burada bir tane konuşmacım var benim. Tek bir tane konuşmacım var. Dinleyiciler konuşmaya dahil olmuyor ama bitiminde soru sorabiliyor. Bir tane konuşmacım var. Bilim, sanat ya da edebiyat gibi konularda bana bilgi vermek istiyor. Bu kadar. Konferansta bana bilgi veriyor ve tek bir konuşmacım var. Gelelim hepimizin bildiği, yakından tanıdığı söylev, nutuk. Evet. Burada bir topluluğu duygu ve düşünce yönünden etkileyip yönlendirmeyi amaçlamak vardır arkadaşlar. Konuşmacı duygusal ve coşkusal bir söyleme kesinlikle başvuruyor. Ve bakın bizim edebiyatımızda bunun ilk örneği bulunmakta. Söylev türünün ilk örneği Göktürk yazıtlarıdır. Evet arkadaşlar. Hepimizin bildiği gibi söylev türünün Göktürk, ilk örneği Göktürk yazıtlarıdır. Ve yine bakın bu türün ilk örnekleri eski Yunan ve Roma döneminde verilmiştir. Bakın eski Yunan'da Demosthenes, Latin'de Cicero ve Fransa'da Bossuet, Mirabeau tanınmış söylevcilerdir.
Geldik mülakat, görüşme. Bakın mülakatta herhangi biriyle düşünce ve tasarılarını öğrenmek amacıyla işte soru cevap şeklinde ve yüz yüze yapılan konuşmalar vardır. Mülakatı yapacak kişi e, hakkında bilgi sahibi olmak istediği konu ve kişiyle kesinlikle, bakın ben mülakat yapacağım ve bu mülakat yapacağım kişi hakkında benim bir ön bilgim, işte onun hangi konu hakkında yapacağım, o kişinin hakkında bilgi sahibi olmam gerekiyor. Tamam? Ön bilgiye sahip olmam gerekiyor mülakatı yapan kişinin. Konunun sınırları kesinlikle iyi çizilmelidir burada. Kendisiyle mülakat yapılan kişinin söyledikleri işte tape olabilir, video olabilir, hani böyle bir kasete alınma, videoya alınma olabilir. Ve bunu neden yapıyoruz biliyor musunuz? Tape ve video işini. Çünkü direkt hani ne söyleniyorsa mülakatta birebir yazıya geçirmek gibi bir amacımız var. O yüzden tape ya da video kasetine aldığımız şeyleri birebir yazıya geçirmeliyiz. Daha sonra düzenlenerek bu mülakatlar gazete ve dergilerde yayımlanır. Evet. Röportaja benzese de ondan ayrılan yönü vardır. Arkadaşlar bakın, yazar mülakatı yazıya aktarırken kendi yorumunu asla katmaz. Yazar mülakatı yazıya aktarırken asla kendi yorumunu katmaz. Söylenenleri aynen aktarır. Röportaj türünde ise yazar ele aldığı konuyu yazıya geçirirken ne yapıyor? Kendi yorumunu ilave ediyor arkadaşlar. Ve bu tür edebiyatımızda Tanzimat'tan sonra, bakın Tanzimat'tan sonra görülmeye başlanmıştır. Evet, diyorlar ki Ruşen Eşref Ünaydın'ın Anafartalar Kumandalı Mustafa Kemal ile mülakat Ruşen Eşref Ünaydın'ın. Yine Yaşar Nabi Nayır'ın Edebiyatçılarımız Konuşuyor adlı mülakatları yayımlanmıştır arkadaşlar. Geldik briefing. Evet, burada bir ekip var. Yetkili bir kişi var ya da. Bunlar herhangi bir konuda özet olarak verilen bilgi, açıklama, hani işte bilgilendirme toplantısıdır. Özellikle bakın denetleme veya teftişten önce konu hakkında ilgililere ön bilgi aktarmak amacıyla düzenleniyor. Hani bir ekip olur, işte bir yetkili olur, işte herhangi bir konuda özet olarak bilgi veriyor. Bilgilendirme toplantısı, briefing yapıyor, böyle kısa bir toplantıdır arkadaşlar. Hani denetleme varsa ya da işte teftişten önce geliyorlar, ne yapacakları hakkında küçücük bir ön bilgi verip ilgililere gidiyorlar. Biz de buna briefing diyoruz arkadaşlar.
Geldik şimdi öğretici ve sanatsal metinlerin özelliklerine. Evet, öğretici ve sanatsal metinler. Çünkü neden buraya geldik biliyor musunuz? Ben size sunumu anlattım. Paneli, forum, açık oturum, sempozyum, münazara, söylev, konferans, mülakat bitti. Yani sözlü anlatım türleri bitti. Geldik yazılı anlatıma. Yazılı anlatımda ise ne vardı? Öğretici metinler ve sanatsal metinler. Şimdi bunun bir özelliklerine bakalım. Ondan sonra devam edelim. Öğretici metinlerde ne var? Bilgi vermek, açıklamak kesinlikle ön planda. Ama sanatsal metinde okuyucuya estetik haz uyandırma amacı vardır. Ve öğretici metinlerde sözcükler genellikle gerçek anlamında kullanılırken sanatsal metinlerde mecaz ve yan anlam daha çok ön plandadır. Evet, öğretici metinlerde nesnel anlatım söz konusuyken sanatsal metinlerde öznel anlatım ağırlıktadır. Ve bakın dil göndergesel işlevde kullanılıyor. Nerede? Öğretici metinlerde. Ama sanatsal metinlerde ise dil sanatsal ve heyecana bağlı işlevde kullanılıyor. Öğretici metinlerde açıklayıcı, tartışmacı anlatım biçimlerine başvurulurken sanatsal metinlerde daha çok öyküleyici, betimleyici ve lirik bir anlatım. Daha aşk dolu, daha betimleyici ve daha öyküleyici, daha sanatsal bir anlatım vardır bakın. Ama öğretici metinlerde açıklayıcı, tartışmacı bir anlatım biçimleri vardır. Bakın öğretici metinlerde grafik, resim, tablo, çizelge, plan gibi dil dışı ögelerden kesinlikle faydalanıyorum. Ama sanatsal metinlerde grafik, tablo gibi ögelere yer vermiyorum arkadaşlar. Evet, geldik öğretici metinlerin ne olduğuna. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Yazılı metinleri bitirdik. Evet, yazılı metinleri bitirdik. Şimdi yazılı metinlerin içerisindeyiz. Pardon, söz anlatımı bitirdik. Yazılı metinlerin içerisindeyiz ve yazılı metinler içerisinde öğretici metinlerin gazete çevresinde gelişen metinler, tarihi metinler, felsefi, bilimsel ve kişisel hayatı konu alan metinler olmak üzere dallara ayrıldığını biliyoruz, görüyoruz. Gazete çevresinde gelişen metinlerim makale, deneme, sohbet, fıkra, eleştiri, röportaj ve haber yazısı olmak üzere dallara ayrılıyor. Kişisel hayatı konu alan metinlerde mektup, günlük, anı, biyografi, otobiyografi, monografi olduğunu görmekteyiz ve isterseniz kişisel hayatı konu alan metinlerle devam edelim. Evet, mektup.
Mektupla devam ediyoruz. Kişi ve kurumların birbirleri haberleşmek için yazdıkları yazılar. Kişiler olabilir, kurumlar arasında da bir mektuplaşma olabilir. Dünyada bakın mektup türünün ilk örneklerini ben nerede rastlıyorum? Mısır'da. Ve on yedinci yüzyıldan itibaren daha yaygın arkadaşlar olarak kullanılmaya başlanmıştır. Ne? Mektup. Ve divan edebiyatında mektuba inşa, yani inşa düz yazı. Mektupların toplandıkları eserlere ise münşeat adı verilmiştir. Arkadaşlar mektup türleri vardır. Bunlar bakın özel mektup, edebi mektup, iş mektupları, resmi mektuplar, açık mektuplar olmak üzere dallara ayrılıyor ve ayrıca bakın dilekçe, tebrik, davetiye, kayıp ilanı, teşekkür, başsağlığı, taziye, bunlar da birer mektup özelliği taşıyor arkadaşlar. Ve edebi mektup, sanatlı üslupla yazılan bizde ilk mektup Fuzuli'nin yazmış olduğu divan edebiyatında şikayetnamedir. Şikayetnamesidir. Ve şunu unutmuyoruz ki dilekçe, tebrik, davetiye, kayıp ilanı, teşekkür, başsağlığı, taziye bunlar birer mektup özelliği taşımaktadır. Kemal Tahir'den Fatma İrfan'a Mektuplar adı altında yayınlanmış bir eserimiz vardır. Kemal Tahir'in mektup türünde, mektup tarzında hazırlanmış bir eser. Limni ve Malta mektuplarını da Ziya Gökalp yazmıştır. Böyle bir eser yayınlamıştır arkadaşlar. Evet, geldik nereye? Kişisel hayatı konu alan metin, metinler içerisinde mektubu bitirdik. Şimdi geldik günlük, günce. Burada yaşanan olayların, bakın bu ve bu olayların yaşayanda, yani yaşayan kişide bıraktığı etkilerin tarih atılarak bakın günlüğü günlüğüne anlatıldığı kısa yazılara ben günlük, diğer ismiyle günce diyorum arkadaşlar. Buna biz eski edebiyatımızda ruzname, Tanzimat döneminde ise jurnal adını veriyoruz. Özellikle devlet adamları, yazarlar ve ünlü kişilere ait günlükler yaşadıkları döneme ışık tutan birer kaynak. Bakın hani e, devlet adamlarının İşte e, önemli kişilerin, ünlü kişilerin yazmış olduğu bu günlükler bize ne yapıyor? Yaşadıkları döneme ait, onların yaşadıkları dönemine ait bir kaynak oluşturuyor arkadaşlar. Ve belge oluşturuyor. Evet. Divan edebiyatındaki rüznameler ve Evliya Çelebi'nin seyahatnamesindeki bazı bölümler, bakın bizim edebiyatımızda ilk günlükler kabul ediliyor. Divan edebiyatındaki rüznameler ve Evliya Çelebi'nin seyahatnamesindeki bazı bölümler. Tamam mı? Hepsi değil. Ama Türkçe'de yayınlanmış benim ilk günlüğüm Direktör Ali Bey'in bin sekiz yüz doksan sekiz yılında kaleme aldığı Seyahat Jurnalidir arkadaşlar. Seyahat Jurnalidir. Kimin? Direktör Ali Bey'in. Evet. Ancak batılı ölçütlerde ilk edebiyat günlüğü Şair Nigar Hanım'ın yazmış olduğu Hayatımın Hikayesi. Şair Nigar Hanım'ın yazmış olduğu Hayatımın Hikayesi adlı eser batılı ölçütlerle ilk. Tamam. Ve günlük terimini bizde ilk kez Falih Rıfkı Atay kullanmıştır arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde yayımlanan ilk günlük kitabı ise Cumhuriyet döneminde arkadaşlar yayımlanan ilk günlüğüm ise Salah Birsel'e ait ve bunu günlük adı altında yayımlamış kim? Salah Birsel. Tamam mı arkadaşlar? Evet, geldik kişisel hayatı konu alan metinler içerisindeki anı hatıraya. Evet, hepimizin birçok anısı hatırası vardır. Bakalım edebi anlamda anı ne demek? Bir kimsenin arkadaşlar kendi hayatının bir bölümünü, işte tanıdığı insanları, tanıdık olduğu önemli olaylar üzerinden biraz zaman geçmesi gerekiyor. Bakın zaman geçtikten sonra yazdığı yazılardır anılar. Buna hatırat, yani çoğul olarak hatıralar da diyebiliyoruz. Bakın burada bir öznel bakış açısı var. Ve o yüzden biz bunun doğruluğuna yüzde yüz emin olamıyoruz. O yüzden ne diyoruz? Doğruluğuna yüzde yüz güvenilen kaynaklar olmadığını biliyoruz. Ve kesinlikle arkadaşlar birinci kişili anlatım söz konusudur. Evet. Ve edebiyatında, dünya edebiyatındaki ilk örneğim, dünya edebiyatındaki ilk örneğim Kiseneho'nun Anabasis. Bakın Kiseho'nun Anabasis adlı eseridir. Fakat edebiyatımıza gelirsek, bizim edebiyatımıza, bizim edebiyatımızda ilk örneği ise sekizinci yüzyılda yazılan Göktürk kitabeleridir arkadaşlar.
Ve yine bakın on altıncı yüzyılda sekizden sonra bakın on altıncı yüzyılda Babür Şah'ın yazdığı Babürname edebiyatımızda ilk anı hatırat kitabı olarak kabul edilir. Ve yine on yedinci yüzyılda bu kez Ebu Gazi Bahadır Han'ın yazdığı bakın Şecere-i Türk, Şecere-i Türk diyorum. Bu türün en eski örneklerindendir. Tamam. Keçecizade İzzet Molla'nın yine Mihnet Keşan adlı eseri bu türe örnek teşkil eder. Yine bu türe örnek olarak teşkil eden Tapsıra Akif Paşa'nın yazmış olduğu, yine Ziya Paşa'nın yazmış olduğu Defteri Amal ve yine Ahmet Mithat Efendi'nin Menfa adlı eseri bizim anı türünde, hatıra türünde hazırlanmış eserlerimize örnek teşkil etmektedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dahaki ders kaldığımız yerden devam etmek üzere. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Teşekkür ediyorum beni dinleme zahmetinde bulunduğunuz için. İyi günler.